Şimdi eşitsizlik önemli midir sorusunun cevabı ne sence? Bu videoda sence ne diyeceğiz?
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Bir kere terimsel olarak bir sorunumuz var.
Eşitsizlik, hangi eşitsizlik deme Allah aşkına deme.
Hangi eşitsizlik demiyorum ama eşitsizlik önemli midir ne demek? Çok bomboş adalet yani şey gibi bu. Parasızlık önemli midir? Hangi ya olmaması mı olması mı abi? Ne neyi soruyorsun ya? Beni sinirlendirdin ya.
Yani eşitsizlik var diyelim. Çok eşitsiz bir toplumda yaşıyoruz. Bu bir dert midir?
<laughs> Çok büyük derttir bu.
Değildir. Bugün onu anlatacağım. Bu biraz şeye de benzedi. Üniversitede birinci sınıfta sana bir şey öğretirler.
Evet.
X, X doğrudur diye öğretirler, tamam mı?
<laughs> Sonra onu hikaye olur.
Yani <laughs> ikinci sınıfta X'in yanlış olduğunu öğrenirsin.
O X yok.
Dördüncü sınıfta doğru diye bir şey olmadığını öğrenirsin.
Evet, çok güzel söyledin.
Bu biraz öyle oldu. Bu seri de biraz öyle oldu. Yani başta bir şey anlattık. Şimdi diyeceğiz ki aslında o kadar da önemli değil. Bu anlatacağım teori benim e, üniversitede duyduğum teoriler arasında bana en cool gelen teoriydi.
Cool şeyler genelde boş oluyor ya. Hayatta öyle bir sezintim var.
Yani cool dediğim şey değil oğlum. Dışarıda bir çocuk görürsün, üf ne cool çocuk dersin. Genelde boktan çıkar. Mesele o değil. Burada adamın teorisi, o fikir çok hoşuna gidiyor. Başlayalım artık istersen. Çok çok girizgah oldu.
Tamam tamam gönder.
Şimdi bir saniye bir masaya oturup bir grup insan neyin adil olduğuna karar verebilir miyiz?
Hayır. Çok öznel kalır ya. Yani bu...
Öznelliğin sebebi ne? Yani biz niye insanlar olarak oturup daha objektif ve bizim ötemizde bir doğruya erişemiyoruz? Niye herkes için daha faydalı ve daha adil olduğuna inandığımız bir toplum yaratamıyoruz? Rawls diyor ki bizim hepimizin kimlikleri var. Tamam mı? Kimlik ne? Sen Kırıkkaleli bir işçi çocuğusun.
Evet.
Değil mi? Erkeksin. Akıllı bir erkeksin.
Oo, sağ ol.
Uzun boylu bir erkeksin.
Eyvallah.
Şimdi sen bir kimlikle doğ- kimlikle doğduğun ve kimlikle büyüdüğün için sen bu masaya oturduğun zaman kendi kişisel çıkarların, kimliğine uyan kişisel çıkarların baskın gelecektir çok. Yani senin bütün düşüncen o kimliğinle şekilleniyor aslında. Yani senin adalet fikrin de o kimlikten çok besleniyor. Dolayısıyla biz senin kimliğini ortadan kaldırmadan, seni şahsiyetsizleştirmeden, tarihsizleştirmeden adil bir şeye varamayız. Yani o masadaki herkesin bir kişisel çıkarı ve o masadaki herkesin bir kişisel tarihi var. Bu benim için de geçerli. Benim bugün adil diye düşündüğüm şeyler aslında kişisel tecrübelerim, değil mi? Ve yaşanmışlıklarım üzerinden giden şeyler. Ve bu yaşanmışlıklar ve kişisel tecrübeler de aslında kimliğimden dolayı karşılaştığım şeyler. Yani fakir bir işçi çocuğu olsaydım başka düşünecektim.
Başka düşünce.
Belki hiçbir zaman liberal olmazdım. Anladın mı?
Liberal misin?
Hayır, eskiden liberaldim. Yani ben hiç şey görmedim yani açıkçası. İşçi çocuğu olup da liberal olan görmedim. Yani bizim liberal arkadaşlar da esnaf çocuğu falan. Genel itibariyle kimliklerden dışında düşünmek, kimliklerden kendini soyutlayabilmek kolay değil. İmkansız.
Çünkü
Dolayısıyla da hiçbir zaman mutlak adil şeye, yani bizim kimliklerimizin ve bizim öznelliğimizin ötesindeki şeye ulaşamıyoruz. Değil mi? Güzel bir giriş olması lazım.
burada çok güzel bir giriş oldu.
Şimdi Rawls diyor ki bir tane hayali perdemiz var diyelim. Bu perde cehalet perdesi.
Evet, Platon'un mağara alegorisine mi gideceğiz acaba?
The Yok, oraya gitmeyeceğiz. Şimdi bu cehalet perdesinin arkasında şöyle düşün. Dünyaya gönderilmedik, tamam mı? Bir başlangıç noktamız var. Bu noktada diyor Rawls, cehalet perdesinin arkasında şöyle bir şey varmış ol- olduğunu varsayalım. Kimliksiziz. Nasıl kimliksiziz? Şimdi biz daha dünyaya gönderilmedik ya. Dünyada akıllı mı olacağız? Güzel mi olacağız? Çirkin mi olacağız? Zengin mi olacağız? Fakir mi olacağız? Uzun mu olacağız? Kısa mı olacağız? Bilmiyoruz. Her şey olabilir. Her şey eşit ihtimal. Kimliksizlik dediğim bu. Dünyada nereye doğacağını bilmiyorsun. Nasıl doğacağını da bilmiyorsun. İşte o noktada kardeşim sen adil olabilirsin. Anladın mı? Nasıl adil olursun? Yani şu an sen artık tamamen kimliklerinden arınmış durumdasın ve her şey olabilir. Her şey başına gelebilir. Dolayısıyla bunu bilerek yaptığın bütün seçimler, bunu bilerek masaya oturman ve bunu bilerek konuşman aslında kimliklerin ötesinde daha yukarıda bir objektif bir hakkaniyete erişmemizi sağlayabilir. Herkes olabileceğin için gerçekten o objektifliğe erişmen lazım. O mantıkla düşünmen lazım.
Ya çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. E e nereye gidiyor hikaye? Ya diyelim ki evet e.
Tamam. Rawls'un argümanı şu. Eğer sen cehalet perdesinin arkasında olsaydın eşitsizliği önemsemezdin. <laughs>
Ya, bu mu?
Evet. Aynen.
<laughs> Ya bu mu?
Aynen, bütün video buydu.
Abi çok üzüldüm ya.
Beğenmedim mi sonunda? Biraz Lost'un sonu gibi mi oldu?
Ne ne? Peki hangi argümanlarla bunu söylüyor yani?
<laughs> Anlatacağız. Eşitsizliğin, ekonomik eşitsizliğin önemsiz olma sebebi şu. Sen cehalet perdesinin arkasında olduğunu varsay. Sana iki farklı dünya sunacağım. Tamam mı?
Hmm.
Birinci dünyada en fakir elli dolar kazanıyor. En zengin beş yüz dolar kazanıyor. İkinci dünyada, ikinci toplumda diyelim. İkinci toplumda en fakir yüz dolar kazanıyor. En zengin bir milyon dolar kazanıyor. İki toplumda da alım gücü aynı. Şey geyiğine girme. <laughs> Dolar aynı dolar mı geyiğine girme. Dolar aynı dolar. Birinde en fakir elli dolar kazanıyor, en zengin beş yüz, öbüründe en fakir yüz, en zengin bir milyon. Hangi toplumda yaşamayı tercih edersin? Cehalet perdesinin arkasındasın.
Ee, cevap belli aslında. Ona cevap vermeyeceğim.
Ne? <laughs> Cevabı vermeyeceksin.
Bu kapitalizmin eşitsizliğini aklama hali.
Rawls bir komplonun şeyi midir? Savunucusu.
Ya, bence aklamaya çalışıyor.
Hangisi, cevabı ver.
Elbette yüz dolar olanı tercih eder.
Niye?
Pragmatik bir arkadaş.
Niye?
E, çünkü en alt sınır yüz dolar. Yani yüz doları seçersin.
Tabii ki çok basit bu. Rawls diyor ki önemli olan <laughs> önemli olan toplumun en alt kesimindeki adamın, en fakirin durumunun en iyi olmasıdır.
Canım sıkıldı, canım canım.
Dolayısıyla sana ben on farklı seçenek de sunsam sen tek bir şeye bakman lazım. En fakirin durumu ne? En fakirin durumu en iyi hangisindeyse o toplumu seçersin diyor. Çünkü en fakir olma ihtimali de en zengin olma ihtimali de aynı. Ve şey hiç speküle etmiyor. Bazıları şey diye düşünebilir. Ya yüzde elli zengin oluyoruz, uçarız belki. Ya o spekülasyona girmiyor. Sen fakirin durumunu, toplumun en altındakinin durumunu en iyiye getirmeye çalışırsın. Çünkü sen de fakir olabilirsin. Sen de ne bileyim herhangi bir dezavantajla doğabilirsin. Zeka olarak olabilir. Ya yetenekli değilsindir, zeki değilsindir, fakir doğmuşsundur. Muhtemelen fakir öleceksindir. Bu senaryoda dahi daha iyi bir pozisyonda olmak istersin. Dolayısıyla Rawls diyor ki yahu hakkaniyetli baktığımız zaman dahi görüyoruz. Yani kimliksiz baktığımız zaman görüyoruz o hakkaniyetli olan seçeneği. O da eşit veya eşitsiz toplum değil, fakirin en iyi pozisyonda olduğu toplumdur. Bu çok güzel bir anlatı. Şu yüzden çok güzel bir anlatı. Bugün eşitsizlik muhabbeti yapan sen veya ben.
Hı.
Ben geçen bölüm bir muhabbet yaptım. Niye? Ya bu sistem gitmiyor abi. Niye gitmiyor?
Belli başlı sorunlar var çünkü yani.
Hem o var hem de ben sistemde kazanmıyorum. <laughs> Yani ben Ali Koç olsam belki bunu demem.
Heh.
Ha, yine diyebilirsin de. Yine Ali Koç da şey diyebilir. Saçmalık. Ama ha diyor da zaten.
Diyor da zaten.
Ama orada şeyi gör. Benim esas derdim orada benden daha objektif olan bir şey değildi. Benim gerçek bir derdim var. Ben o kadar faydalanmıyorum. Ben o kadar iyi bir pozisyonda değilim. O yüzden bugün eşitlik, ekonomik eşitlik çok önemlidir diyenler ben de dahil. Aslında paramız yok diye biraz da. <laughs> Anladın mı? Biraz da kimliğimizden ötürü. Şimdi kimliğimizden arınsaydık aslında Rawls diyor ki diğerini seçecektik. Yani eşitsizliği önemsemeyecektik. Başka şeylere bakacaktık. Dolayısıyla bu teori neyi aklıyor? Bu teori sosyalizme cevap.
Onu diyecektim ben de.
Çat diye koyuyor. Al kardeşim diyor. Çökerttim seni teorik olarak. Nasıl şey gibi böyle bir müzik koyalım buraya. <laughs> Elim sıksın.
Ben Rawls'la senin karakterini çok yakın buldum ya.
<laughs> Niye?
Yani şey yapıyor abi. Çok kötüyü gösterip adam manipüle ediyor aslında bence.
Aynen.
Çok kötüyü gösterip daha çok da iyi olmayan daha iyi bir senaryo gösterip hangisini tercih ederdiniz diyor. E, tabii ki onu tercih ederdim.
Rawls'un anlattığı senaryo mesela şeye çok oturuyor. İşte Doğu Almanya, Batı Almanya.
Evet, çok açık orada. Rusya örneğinde de çok açık.
Yani Doğu Al- evet,
bin dokuz yüz yetmişler Rusya Amerika'sına bakılıyor.
yani Doğu Almanya daha eşitlikçi bir toplum. E, e herkes bok durumda. <laughs> Bunu kim ister abi? Yani şunu demezsin. Ben rezil durumdayım. Hayatım berbat ama komşum da berbat. <laughs> Yaşasın sosyalizm. Veya işte yaşasın eşitlik demezsin. Lan ikimiz de berbat durumdayız. Bunun bir anlamı yok. Yani en zengin de çok az kazanıyor deyip bu, bu, bu böyle bir tatmin, bu saçma bir şey. Anlamlı bir şey değil bu. Ama senin durumun iyiyse sen o zaman şeyle ilgilenmezsin. En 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 zengin ne kadar iyi durumda. Bu aslında şunu da aklıyor. Şimdi neoliberalizmi anlattık ya biz.
Hı.
Neoliberalizmi çok bu kısmını anlatmadık aslında. Ekonomik neoliberalizmi anlatmadık o kadar. Çok sosyolojik baktık. Neoliberalizmde şöyle bir teori var. Ekonomik neoliberalizmde. Diyorlar ki damlama teorisiydi galiba onun Türkçesi. En zenginden az vergi alalım. En zenginin önünü açalım. Daha da zenginleşsin. Daha çok yatırım yapsın. O adamın zenginliği damlaya damlaya göl olur. Yani o adamın zenginliğinden bize bir şeyler düşer. Bütün
Süngeri diyor sıksak şöyle.
Aynen.
Suyundan nimetimiz.
Yani bütün topluma bir şey düşer. Yani Hindistan zenginlerinden az vergi alsın ve zenginlerinin önünü açsın. Zenginler süper zenginleşir. Yani adamın bir milyar doları on milyar dolar olur. Ama halka da onun bir yansıması olur diyorlar. Damlama dedikleri o. Anladın mı? Adam süper zengin olacak, bir fabrikada açacak. Oradan halka da bir şeyler gelecek falan diyor. Şimdi bu teori doğru olabilir. Yani şey olarak doğru olabilir. Yani bu teori daha aslında hakkaniyetli bir teori de olabilir. Eğer şey doğruysa. Böyle yaparak daha çok gerçekten fakirin durumunu iyiye getiriyorsak. Anladın mı? Aslında bakarsan zenginlerin önünü açmak veya işte zenginlerden daha az vergi almak akıl alır bir iş değil. Değil mi? Yani hakkaniyetli gelmeyen bir şey. Ama eğer işte biz bunu yaptığımız zaman gerçekten o damlama teorisi doğruysa, ki doğruluk demeyelim de hani damlama teorisinin işe yaradığı birkaç örnek de gösterilebilir çeşitli ekonomistler tarafından. O zaman hakkaniyet sorunu da yok. Fakirin durumu daha iyi gidiyor. Hindistan'ı düşün. Hindistan eşitsiz bir toplum.
Bayağı toparladı ama.
Veya Çin'i düşün.
Hı.
Çok eşitsiz bir toplum değil mi? Çin kırılıyordu.
Eşitsiz böyle market biraz kapitalistleştiler, değil mi? Market sosyalizmi gibi garip bir şey geçtiler. Ne oldu? Süper zenginler çıktı, değil mi? Süper Çinli zenginler. Her yerde görüyoruz. Bir şey daha oldu ama.
Halk da toparladı.
Evet. Fakirlik oranı, yoksulluk oranı çok düştü. Açlık sınırında yaşayan insan oranı çok düştü. Benzeri Hindistan'da da oluyor. Oldu. Eğer böyle bir şey varsa işte o zaman kardeşim neoliberal ekonomi belki de daha adildir.
Anlamlı diyorsun.
Hakkaniyetlidir.
Hemen itirazımı vereyim ya. Çok garip teknolojik aletlerimiz var. Her şeye erişimimiz çok kolay ve bunun bunu sağlayan şey aslında kabul etmek gerekirse kapitalizm ya. Ama tartışmayı şuna getirdiğimizde bu mevcut durumu meşrulaştırmaya çalışmak da bence bir o kadar tehlikeli. Ya tamam bak ki
Bak sen hala siyasi konuşuyorsun. O tehlikeli, bu tehlikeli.
abi siyasi konuşmuyorum.
Bunun kime göre tehlikeli, neye göre tehlikeli, niye tehlikeli?
Tamam işte onu söylüyorum. Eşitsizlik denilen çok ciddi bir sorun var ve bu gitgide artıyor.
Niye sorun? Aa sorun değil dedim sana.
Sağımızda solumuzda görüyoruz. Ben her gün gerçekten çöp toplayan insanları görüyorum ve onların hayatta ne kadar zor tutunduklarını biliyorum yani.
Aha.
Böyle bir gerçek var. Şimdi bu gerçeği yok sayamayız bence, anladın mı yani?
Hı hı. Tamam, Rawls da yok saymıyor.
Benim kişisel. Tamam.
Bizim toplum olarak onu daha yukarıya çekmemiz gerekiyor zaten. Ya aslında Rawls'un anlattığı sistem veya Rawls'un akladığı şey batıdaki daha sol liberal rejimler diyebileceğimiz İskandinav modeli.
Bence.
Yani Rawls aslında teoride şunu anlatıyor. İskandinav modeli veya Almanya modeli diyebiliriz. Bir kapitalist sistem okey, değil mi?
Evet.
Eşitsizlik olabilir. Ama toplumun en altındaki daha da iyiye gitmeli. Toplum bununla uğraşmalı. En alttakinin durumunu daha iyiye getirmeye çalışmamız lazım. Aslında biz ne yapmaya çalışıyoruz abi? Biz aslında sosyal devleti yaratıyoruz.
Kurmaya çalışıyorum.
Biz aslında güçlü bir sosyal devlet yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden aslında bu adam Amerika'yı aklamıyor. Teorik olarak kapitalizmi akladı. Eşitsizlik o kadar önemli değil de dedi. Ama en sonunda çıktığı nokta şu. Sosyal devlet çok önemli. Çünkü ancak sosyal devlette fakirin durumu en iyi hale gelir. Yani Amerika'da fakirin durumu yüzdür, en zengin bir milyardır. İskandinavya'da en fakirin durumu bindir, en zengin yüz milyondur veya on milyondur. Rawls Amerika'yı aklamıyor. Rawls İskandinavya'yı aklıyor. Dolayısıyla Rawls kapitalist Amerika'nın bir oyununu savunmuyor. Aynı teoriden şunları da çıkartıyor. Başka neyi çıkartırsın sen? Cehalet perdesinin arkasında.
Devletin sağladığı imkanlar falan mı? Bilmiyorum.
Fırsat eşitliği sağlansın dersin bu toplumda, değil mi? Yani insanlar önlerinde büyük engeller olmadan basamakları çıkabilmeli. Fırsat eşitliği sağlamamız lazım. Özgürlüğü sağlamamız lazım. Temel özgürlükleri sağlamamız lazım. Yani herkesin düşünce özgürlüğünün, ifade özgürlüğünün olması lazım. Herkesin işte din özgürlüğünün olması lazım. Vicdan özgürlüğünün olması lazım. Çünkü düşün, sen o topluma şey olarak da gidebilirsin. Baskılanan bir etnik kimlik veya baskılanan bir dini kimlik olarak da gidebilirsin. Dolayısıyla sen o toplumu mümkün olduğunca özgür, yani liberal, mümkün olduğunca da sosyal devlet yapmaya çalışırsın. E bunun kim o, hangi ülke olduğu çok belli. Almanya, İsveç, İskandinavya.
İsveç. Yani sen bir sorun hissetmedin mi bu teoride?
Yo vallahi çok sevdim. <laughs> Aradığım teori buymuş gibiydi. Çok etkilendim, çok sevdim. Eğer mesela bir kızla tanıştınız. Buradan erkeklere şeyimdir. Cehalet perdesini biliyor musun?
Bunu anlatın. Bu çok cool bir anlatı. Her kadını etkiler. <laughs> Etkilemez mi?
Yok etkilemez.
Solcular hariç. Onlar hariç. Onlar hiçbir şeyden etkilenmiyorlar. Ezber var. Şey değişmiyor.
Kafa değişmiyor.
Kafa değişmiyor. Yok. Slogan atacaklar bir anda.
Ben solcuların daha inançlı olduğuna dair bir şeyim var, fikrim var.
Dindarlardan mı? Kim zaten daha inançlılar zaten de kimden daha inançlılar?
Ee, sağcılardan diyeyim.
Burada kapatalım. Tabii ki Rawls da şey değil. Masum değil. <laughs> Masum değil değil de yani her teorinin tabii ki bir boşluğu var.
Ya hiç memnun kalmadım ya.
Gayet güzel.
Hiç memnun kalmadım ya.
Çünkü rezil etti. Sosyalizme bir tokat attı. <laughs>
Abi sosyalizm umurumda değil bu arada. Yani sosyalizmle ilgili derdim değil. Mevcut sistemi en temel sorunu anlamında aklaması beni çıldırttı yani burada yani. Hiç memnun kalmadım ya.
Evet, evet, hiçbir şey yapamadım. Kazanması çıldırttı seni. <laughs> Kaybetmek seni rahatsız etti.
Ya hiç memnun kalmadım gerçekten.
Şeyden de keyif alamadın. O kadar taraflısın ki işçi çocuğu olduğun için herhalde <laughs> şeyden keyif alamadın. Ya adam hakikaten güzel bir şey düşünmüş yani. Hani hatası olabilir, günahı olabilir. Ama ortada güzel bir şey var. Anladın mı? Ondan bile keyif almadın.
Abi biz onu biliyoruz zaten.
O entelektüel güzellikten keyif almadın. <laughs> O kadar taraflısın ki.
Oğlum biz onu... Allah Allah ya. Oğlum biz onu biliyoruz zaten yani. Ben işçi çocuğuyum, kameram var. iPhone, iPhone'um var benim yani. Biliyorum bunu zaten. Ama başka bir sorun var onu...
Ba- başka şeylerin de var söylemediğin.
Kalp, yüreğimiz var.
<laughs> Daha materyal değil. <laughs>
<laughs>
Ama pratikte zaten çok sorun var. Yani her bir, herhangi bir düşünce deneyiyle ilgili şunu diyebilirsin zaten. Bir düşünce deneyi. Gerçeklikte hiçbir karşılığı yok. Ama bize bir takım şeyler de veriyor bence. Yani ana şeyleri al- alalım. Ana şey ne? Hepimiz için en hakkaniyetli ve adil olan sosyal devlettir. Bizim derdimiz neydi abi? Bizim derdimiz şuydu. Bugün gerçekten fakir doğan bir çocuk bizim aldığımız eğitimi alamayacak.
Evet abi adam.
Biz aslında Rawls'un karşı çıktığı şeylere karşı çıktık. Fırsat eşitliği yok oluyor dedik. Değil mi? Toplumun en dezavantajlısının pozisyonu kötüye gidiyor dedik. Global olarak dedik. Türkiye olarak düşünmeyin sadece. Türkiye'de bu arada fena bir sosyal devlet değildir.
Sosyal devlet konuşmayız.
Mukayeseli bakarsanız Türkiye iyi bir sosyal devlettir. Bizim tabii kültürümüzden de kaynaklı. <laughs> Tarihsel bir komşun aç uyursa sen uyuyamazsın, tok uyuyamazsın nosyonu vardır. Bunu mesela sol, sol demeyelim, sosyal demokratlar, işte D S P, Bülent Ecevit, İsmail Cem falan böyle pazarlıyorlar. Bu bizim kültürümüzde var ya. Bu, bu, bu komünist komünist laflar değil bunlar. Bizim kültürümüz zaten çok bu anlamda sol.
Bizim videomuza bir tane yorum gelmiş. Bir önceki videomuza hatırlıyor musun?
Ne diyeyim?
Evet, toplumdaki eşitsizliğin sebebi kimsenin zekat vermemesidir. Paranın zekatının kırkta birini versen insanlar çok dalga geçti onunla.
Evet.
Hayır abi.
Evet.
Yani ben yaşadığım bölgede, yaşadığım yerde zekatlarla e, hayatının bir kısmını daha konforlu geçiren insanlar tanıyorum. Yani.
Ve o aslında devletin, şimdi Batı bunu devlete atfetmiş.
Tabii.
Sen devletten o sorumluluğu alıp insana yüklüyorsun.
Kültüre yüklemişsin, evet.
Yani bu aslında değerli bir şey. Yani devlet güçlü olmasa dahi, devlet bunu yapabilecek kapasiteye sahip olmasa dahi biz insanlar olarak bu sorumluluğu taşımalıyız diyor din. Bu önemli bir şey.
Din, din ve kültür tabii yani.
Yani o zaten çok birbirine geçiyor. Türkiye'deki kültürün ben sosyal devlete çok meyilli olduğunu düşünüyorum. Yani zaten biz doğarken de burada, yani bu Türk kimliği, bu kültüre doğmamız bizi aslında hakkaniyet nedir? Hakkani, hakka Evet, yani adil olan, hakkaniyetli olan nedir sorusuna vereceğimiz cevabı da buna eviriyor.
Aslında dürtüyor
Yani komşumuzun durumunun da daha iyi olmasıdır.
Bak sana daha önemli bir şey de söyleyeyim. Bizde gerçekten şöyle bir şey de var. Okuyan çocuğa yapılan, o aileye yapılan yardımlar da bir ayrı oluyor mesela.
Yapılır tabii.
Şey çok kritik geliyor bana. Bunlardan artık biraz yadsıyoruz ya.
Bunlardan uzaklaşıyor muyuz?
Evet.
Sistem çünkü zehirli.
Sistem zehirli.
Sistem zehirli ve sistem çok baskın da yani hegemonik bir şey ve kültürün o öğeleri yavaş yavaş siliniyor gibi. Türkiye'deki kültürün birçok sorunu var. Ben ama genel prensip gereği sorunlara değil olumlu şeylere odaklanmayı seviyorum. Hayatta da öyle. Yani ben olumlu şeyleri görüyorum. Yani çok fazla sorun da var. Yani her kültürün çok fazla sorunu vardır. Veya toplum, yani kolektif kolektif kültürler versus bireyselci kültürler. Şimdi böyle bir tartışma var ya. Kolektif kültürlerin birçok sorunu var. Çünkü kolektif kültür dediği mahalle baskısını da getirir. Yani bu mahalle komşusunun aç olduğuyla ilgilendiği gibi komşusunun evine kimin girdiğiyle de ilgilenir.
Onlardan bir başkasıymış gibi davranamazsın. Ya da davranırsan sana yardım yapmaz mesela.
Evet.
Yani.
Evet, yani ona da karışır. Yemeğini de verir ama senin evine başkaları giriyor der. Sen niye sürekli eve başkaları giriyor der. Sen orayla onunla görüşmüşsünler görüşmeden.
Biri
Yani mahalle baskısı o kolektivist kültürde o vardır. Ha, o da negatif yani hiçbir şey mükemmel değil zaten. Onun karşısında da birbirinden uzaklaşmış, atomize olmuş bireyler.
ya da
Kimse de birbirine karışmaz, evet.
isteyen istediğini yapar.
İstediğini istediğini yapar. Ben diğerini seçiyorum. Bunu da seçebilirsin, evet. Ya o artık seç- seçim meselesi.
Doğru.
Bence şeyin farkındayım yani hayatta hiçbir şey mükemmel ve negatif. Ya ben mesela evet, yani bizim seninle ilişkimizde de öyledir yani.
Hayatta cennet yok aga.
Benim bir sürü iyi yanım vardır. Rezil yanlarım da vardır. Yani bir paket sadece mükemmel olamaz. Değil mi?
<laughs> Alta yorumlar gelecek şimdi.
Olabilir mi böyle bir şey?
<laughs>
Ya bir paket mükemmel olamaz abi. Bir paket mutlak iyi olamaz. Negatifi de var, pozitifi de var. Neyi seçeceksin? Hangisini seni daha çok etkiliyor? O da var. Şimdi ben mesela bu toplumda bir erkek olarak büyüdüm. Mahalle baskısını çok yaşamadım. Yaşadım da sınırlı yaşadım. Bu toplumda büyüyen bir kadın daha büyük bir mahalle baskısı yaşıyor olabilir.
Ve bireysel toplumu tercih edebilir.
Ve bireysel toplumu tercih edebilir. Bunu da anlıyorum. Evet.
Bunu da kabul etmek lazım.
Bunu da kabul ediyorum. Tabii ki herkesin o bireysel bir karar. Yani benim hayatım başka olsaydı ben derdim ki ya bu kolektivist kültürler çok kötüymüş. Keşke Amerika'da yaşasak. Ama işte onun da kendine has derdi var. Bunun da kendine has derdi var. Cennet yok. Yine oraya geldik.
Az önce dedin ya dördüncü sınıfta öğrendiğim şey şu oluyor. Ya bir doğru yokmuş aslında. Benim de sosyal bilimlerde öğrendiğim en güzel şey şu oldu ya.
Yok, evet.
Hakikaten net mutlak doğru yok. Yani varsa da ulaşamıyorsun oraya.
Yok abi. Evet ya o yüzden şeyi çok yadsımamak lazım. Yani ben Ömer olarak kapitalizmden de memnun olabilirim. Kolektivist bir kültürden de memnun olabilirim. Ya bu demek değil ki bunlar mutlak ve objektif daha iyidir. Bunu demiyorum. Ben birey olarak bu bedende, bu kimlikte bunları daha kendime faydalı ve yakın görüyorum diyorum aslında. Bunu çok abartmamak lazım. Kimse kendisini yakın gördüğü şeyi kutsallaştırıp şey yapmasın. Bu daha doğru demesin. Bu daha objektif doğru demesin. Gerek yok. Öyle de değil zaten.
Biri bir şeyi sapına kadar savunduğunu fark ediyorsa kendisine şunu söylesin. Ya bir yerde bir yanlış yapıyorum muhtemelen.
Hata var. Evet evet. Aynen. Biz çünkü şeye çok odaklanmış durumdayız. Yani o ikililiğe. Doğru veya yanlış.
Aslında öyle bir şey de yok bu arada.
Öyle bir şey de yok. Yani öyle öyle baktığın için hep bir forma sokmaya çalışıyorsun. Veya işte çelişkiler. Çelişkiler şey gibi geliyor sana. Nasıl olur? Yo olur. İnsanlar çelişkilidirler zaten. Nietzsche'nin lafıydı galiba. Ne kadar çok çelişkiliysen o kadar çok bilge bir adamsındır.
Yani çünkü olur abi yani bir insan tek renkli olması çok saçma değil mi? Yani benim bir gün önce dediğimle beş dakika önce dediğimle şu an dediğim şey çelişebilir. Çünkü aslında ikisi de düşündüğüm ve hissettiğim şeyler. Karakterimin tek bir yönü yok. O da var, o da var.
Bak çok güzel bir soru. İnsanlar bundan çok çekiniyor biliyor musun?
Evet. Sen orada çeliştin. Tutarlı değil. beş yıl önce başka şey diyordun. Ya beş yıldır önce sen on yıldır aynı şeyi diyorsan sen salaksın kardeşim. Hiç mi, hiçbir şey mi öğrenmedin ya? Böyle bir şey olabilir mi lan?
Evet.
Hiç ben bir de bunu çocukluktan beri sevmem ben bunu. Yani kafam basmazken de sevmiyordum. Tutarlılık diye bir şey değişmemezlik. Tutarlılık. Fi ya aptallıktır direkt.
Tutarlılık lanettir hocam. Özellikle insan özünde çok saçma bir şey.
Ya değişmeyen tek şey nedir? <laughs> Değişimin kendisidir. Yani değişmiyorsan gerçekten aptalsın demektir. Benim fikirlerim yani birazcık okumaya başladıktan sonra on sekiz yaşından yirmi beş yaşıma kadar elli beş kere değişti. Şimdi bu kadar çok değişen bir adam da hiçbir fikrine çok körü körüne bağlanamaz zaten. O zaman şöyle bir aptallık oluyor. Ulan üç gün önce başka bir şeye bağlıydın. üç gün sonra nasıl buna bağlı olacaksın? Dolayısıyla bu kadar çok değiştiğin zaman şeyin de farkına varıyorsun. Hiçbiri de o kadar objektif doğru değil.
Değil.
Çok iyi bir fikir, çok iyi bir anlatı. Rawls'a teşekkür ediyoruz. Soru sormadan kapatıyorum. <laughs> Soru var mı? Yediniz mi bu teoriyi? <laughs>
Bence <laughs> soru bu olabilir. Ya bu teori hakkında ne düşündüklerini merak ediyorum.
Evet. Ne düşünüyorsunuz? Aynen. Sizce, siz, siz de etkilendiniz mi? Ben etkilenmiştim.
Yani ben çok şaşkınım. Şaşkınlığımı atamadım.
<laughs> Şok oldum.